Güzel şeyler olabilir bak. Hocam haftada 100 mg testo, kalçadan 100 mg da tavuğun içine sıkıp alıyorum. Problem olur mu? Anılcım eyvallah. Videoyu bu kadar her söylediğimiz sözü de <laughs> gidip YouTube kanalı yapmanız bomba yani. Fazla steroidden gözleriniz bozuldu yazmış. Senin beynin bozulmuş. Ruhun bozulmuş senin. Neden buzlu su içiyorum? Ateş basıyor. <laughs> Yarım kilo et mi yenir oğlum? <laughs> Bir öğünde. Kaplan mısın, leopar mısın? Buzlu suyun her yaptığımız hareketin bir manası olamaz ya. Su içiyorum işte. Soğuk suyu severim dostum ya. <laughs> Bir kere daha belki videoların bir tanesinde şey demiştim. Zeytinyağı içiyorum, libidoyu arttırıyor demiştim. Bana bir sürü hikaye geldi. Abi zeytinyağı içiyoruz, libidomuz artsın diye. Herkes cırcır oldu sonra. <laughs> Lagertha'yı ne zaman ağlatıyorduk demiş arkadaş. Gerçekten geçen haftaki canlı yayının inanılmaz cümlesiydi. Lagertha'yı ağlatmak istiyorum. Çok güldük ya. Ben bu hafta çok güldüm. O espriyi yapan o arkadaş kim bilmiyorum. Buradaysa çok güldürdün beni kardeşim. Teşekkür ederim. Hocam arkadaki boru kaçak doğalgaz mı demiş. <laughs> O boru şey işte hani takarsın boruyu gezdirirsin koruyu derler ya, o boru o işte. Çok arkadaşımı görmüyorum ben. Hani kardeşlerim girmiş, babam girmiş geçen hafta. Babam bile görmedim. <laughs> Canlı yayında babam bile tanımam. <laughs> Düşünün yani. Sefa demiş ki biraz egolu musunuz hocam demiş. Sefacığım sen de biraz komik misin nesin anlamadım ki. Hocam Lagerte ile güreşmez misiniz? <laughs> Gülüşüm gerekli cevabı verdi sanırım. <laughs> Gunhild de güzel demişti geçen hafta birisi. <laughs>